Arkadaşlar, bir psikoloji yaşarken 3 şey aklınıza gelsin. Benim hassasiyetim arttı. Çünkü kodlanmalarım var. Beynim hatalı algılama işlemi içine girdi. Duyarlılığım arttı. Beynim de psikoloji üreterek tepki verdi. Çare normalleştirme. Peki ben nasıl normalleştireceğim? Sen normalleştirmeyeceksin. Bilgi ve tekrar normalleştirecek. Nasıl yani? Yediklerini sen minerale, vitamine ayırmayacaksın. Sen sadece elinle kaşığı tutacaksın, yemeği ağzına götüreceksin, çiğneyeceksin, yutacaksın. Gerisini nasıl ki mide hallediyor. Sen İzzet Hoca'nın kitabını okuyacaksın. Bunu beyin kendisi yapamaz, bunu sen yapacaksın. Videoları dinleyeceksin. Dilinle, zihninle, imgeleme yoluyla vesaire hayal kurarak. Düşünce ve duyguyu normalleştirici telkinler vereceksin. Gerisini beyin otomatik halledecek. Yani sen şu kalemi yukarıdan bırakacaksın. Düşme işini sen değil, yer çekimi halledecek. Sen maşayı tutacaksın, ateşi maşa tutacak. Sen ateşi tutmayacaksın, sen maşayı tutacaksın, maşa ateşi tutacak. Sen telkin alacaksın, telkin seni dönüştürecek. Hem de seni sana rağmen dönüştürecek. İstemesen de, dirensen de. Sen yeter ki o telkini al. Hocam ben iyileşebilir miyim? Ya sen iyileşmeyeceksin. Hocam ben değişebilir miyim? Sen değişmeyeceksin. Sen sadece telkin alacaksın. Gerisini beyin otomatik halledecek. Gerisini beynine bırak. Yan gel yat. Bir de arkadaşlar normalleştirmenin diğer bir önemli aşaması telkin normalleştiriyor. Doğru algılamak normalleştiriyor. İşte algımızı değiştirdik. Algı değişince beyin normal görüyor. Tehlike algısından çıkınca normal görüyor vesaire. Bir de saygı duymak. Şimdi arkadaşlar bakın, saygı da normalleştirir. Artık düşüncelerime saygı duyuyorum. Beynimde bekçilik yapmıyorum. Artık duygularıma saygı duyuyorum. Ruhumda bekçilik yapmıyorum. Saygı da normalleşmeye getirir. Bu sebeple saygı duyan toplumlar, birbirine saygı duyan toplumlarda her şey çok normaldir. Selam verirler, sohbet ederler, kavga çok olmaz. Bizim her şeyimiz anormal. Komşunun gözünde komşu anormal, gelinin gözünde kaynana anormal, kaynananın gözünde gelin anormal, eşin bir davranışı anormal, kadının bilmem annesine çok gitmesi anormal, yok bilmem makyaj yapar o anormal, yapmaz o ayrı anormal. Bak, bizde normal bir şey yok. Biraz canını sıkarsın, bir şey mi var, ne oldu? Ya bırak sıksın biraz canını. Senin hiç canın sıkılmadı mı? Onu bile anormalleştiriyor. Ağlıyor, ağlama diyor, sil gözünü. Ya bırak ağlasın, sen hiç ağlamadın mı? Ağlamayı anormalleştir, üzülmeyi anormalleştir. Arkadaşlar bakın hemen her şeyimiz anormal. Dolayısıyla beyin buna tepki veriyor. Kaygı üreterek tepki veriyor, stres üreterek tepki veriyor, gerilim üreterek tepki veriyor, daralma, bunalma, bunaltı üreterek tepki veriyor.